Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Minecraft oyun azmanı sizinle birlikte bugün Örümcek Arda'yı çizeceğiz. İlk başta arkadaşlar şuradan şu bloğu, sonra arkadaşlar sonra şu bloğu, sonra da buradan şunu, oradan onu aldıktan sonra arkadaşlar buradan da bunu, bu varmış. Sonra kırmızı, sonra gri, sonra da mavi. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir yere yapayım. Evet arkadaşlar, böyle küçük bir bacak olacak. Minik bir bacak. Ortada şöyle bir boşluk kalacak. Yukarıdan birleştirdikten sonra arkadaşlar şuraya kenarıya şöyle siyahla, yani böyle 4 blok çıkıyorum. Yanına şöyle şunu koyduktan sonra arkadaşlar üstüne onun kadar gidiyorum. Ondan sonra arkadaşlar şuradan şöyle bir tane yer yapıyorum. Yeri yaptıktan sonra arkadaşlar sonra iki tane blok, sonra şöyle kırmızı yaptıktan sonra biraz daha kolay olacak. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle indirelim, ince ince. İndikten sonra arkadaşlar şuradan şöyle, oradan da şöyle iki blok indikten sonra şöyle kırmızı doldurup arkadaşlar kolu olmuş olur. Bu sefer arkadaşlar önlü arkalı yapmayacağım. Bu sefer direkt heykel yapacağım. Ortaya da şöyle bir durum yapalım. Şöyle. Şuraya çıktıktan sonra işaretini yapacağım. 3 blok olacak. Ve şöyle kırmızı şekil, kırmızı 4 blok. Sonra şöyle kırmızı koyayım. Şimdi kol. Şu kolun şurası boş kaldı. Evet arkadaşlar, diğer kola başlayalım. 2 blok. Sonra arkadaşlar şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Sonra şöyle. İçlerini mavi ya boyadıktan sonra şurayı kırmızı yapacağım.
Şöyle şöyle şu bloktan koyacağız. Sonra da arkadaşlar kolunu devam ediyor. Şöyle şurasını şöyle. Sonra ortaya arkadaşlar şöyle kırmızı bloğumuzu koyalım. Ve arkadaşlar sonra kırmızı dolduracağız. Doldurduktan sonra kafaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kafaya geçiyorum. Üstünden arkadaşlar iki blok geçtikten sonra şöyle iki tane kat geçtikten sonra arkadaşlar kafaya geçiyoruz. Evet, şurayı yaptık mı? Şuraya koydum mu kafaya başlayacağım. Tamam arkadaşlar. Evet, kafa şöyle arkadaşlar. Aşağıda şurayı kır. 3 blok. Gittikten sonra hatta 2 blok. Arkadaşlar şöyle şuraya şu şu. Ortaya şu. Sonra da arkadaşlar bunu şöyle bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya şunun tam çaprazını arkadaşlar şöyle. Evet, tam şöyle yapmış. Şöyle gel. Şuraları şöyle arkadaşlar. Şuraları da şöyle yaptık mı? Biraz koyu bir renk olması lazım galiba. Hayır, şöyle bir renk koyalım. Arkadaşlar gözü böyle olmuyor. Şuraya şöyle bir blok büyütecek. Sonra arkadaşlar şurayı şöyle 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 yaptıktan sonra şu bir blok koyacağız. Böyle bu şekilde bitiyor. Sonra saçını yapacağım. Şu kaşardan kıralım. Yanlış yere bas. Evet arkadaşlar, öğlen yapıyorum. Gündüz yaptım. Sonra şöyle. Sonra da şöyle. Şöyle. Ve böyle yaptıktan sonra arkadaşlar tabii ki arka taraftan bakıyorum. Şöyle şuradan baktığımda böyle bir şey gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi de kafasındaki bebeğini çizeceğiz. Sonra da bitiyor.
Ortadaki gri bloklarını koyalım. Şunu şöyle gri blokları koyalım. Şöyle. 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 Arkadaşlar. Ve yeşil bloğu alalım. Arkadaşlar bu zümrüt de olabilir. Her türlü fark etmez yani. Yeşil blok olsun. Yeşil blok olursa yani iyi olur. Şöyle iki blokçuk. Zaten şöyle yaptık ve şuraları yapacağım. Arkadaşlar. Şuraları yapacağım. Ve arkadaşlar şuraları da doldurduk mu? Kafasında duran bebeği tamamlayacağız. Şöyle şöyle. Şuraları kır. Şöyle şöyle koyduk mu? Arkadaşlar kırdım. Şöyle arkadaşlar böyle bitiyor. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.